3. Marius büyüdü. O sırada Marius 20 yaşındaydı. Dedesinin evini terk edişinin üzerinden 3 yıl geçmişti. İki taraf da aynı tavrı sergilemiş, görüşmek, yakınlaşmak için hiçbir adım atmamıştı. Zaten yeniden görüşmek neye yarayacaktı? Tartışmalarına mı? Hangisinin haklı olduğunun ortaya çıkmasına mı? Marius'un yüreği tunçtan olsa da Gillenormand babanın inadı demirdendi. Marius'un dedesinin kalbinden geçenler konusunda yanıldığını söyleyelim. Monsieur Gillenormand'ın kendisini asla sevmediğini ve küfreden, gürleyen, bağırıp çağıran, bastonunu kaldıran bu sert, dobra, güleç adamın kendisine karşı en fazla komedilerdeki pinpon ihtiyarların yüzeysel ve mesafeli sevgisiyle yaklaşabileceğine inanmıştı. Marius yanılıyordu. Çocuklarını sevmeyen babalar olsa da torunlarına hayranlık duymayan bir dedeye rastlamak mümkün değildir. Aslında Monsieur Gillenormand söylediğimiz gibi kendi tarzı uyarınca sövgülerin hatta tokatların eşliğinde de olsa Marius'e tapıyordu. Çocuk ortadan kaybolduğunda yüreğini kapkara bir boşluğun kapladığını hissetmiş, kendisine ondan söz edilmesini yasaklasa da içinden bu yasağa bu kadar sıkı riayet edilmesinden dolayı pişmanlık duymuştu. İlk zamanlarda bu Bonapartçının, bu Jacobe'nin, bu teröristin, bu Eylülcünün geri döneceğini ummuştu. Ama büyük bir umutsuzlukla geçen haftalara, aylara, yıllara rağmen kan içici bir daha ortalıkta gözükmemişti. "Yine de onu kovmaktan başka çarem yoktu," diyen dede ardından kendi kendine soruyordu. "Aynı şeyi tekrar yapmam gerekse yapar mıydım?" Kibri hemen "Evet" diye yanıtlıyor ama sessizce salladığı yaşlı başı hüzünlü bir edayla "Hayır" diyordu. Saatler boyunca umutsuzluğa kapılıyor, Marius'un eksikliğini hissediyordu. Yaşlılar tıpkı güneş gibi sevgilere, sıcak yaklaşımlara ihtiyaç duyarlar. Kişiliği ne kadar güçlü olursa olsun, Marius'un yokluğu içinde bir şeyleri değiştirmişti. Dünyada hiçbir şey onun bu küçük soytarıya doğru bir adım atmasını sağlayamazsa da acı çekiyordu. Ondan hiç haber almıyor ama hep onu düşünüyordu. Mara'yı de giderek daha fazla içine kapanarak yaşıyordu. Hala eskisi gibi neşeli ve şiddete eğimliydi ama kederi ve öfkeyi barındıran neşesinde bir kaybolup bir beliren bir katılık vardı. Şiddet içeren davranışları ise her zaman dingin ve karamsar bir bezginlikle sonlanıyordu. Bazen "Ah, geri dönse onu ne güzel pataklardım" Diyordu. Çok sevemeyecek kadar az düşünen teyzeye gelince, Marius onun için artık karanlık ve belirsiz bir silüetten başka bir şey değildi ve sahip olması olası olan bir kediye ya da papağana ondan daha çok alaka gösterirdi. Gillenormand babanın acısını arttıran bu acıyı içinde saklıyor ve kimseyle paylaşamıyor olmasıydı. Onun kederi yeni icat edilmiş, dumanını yakan fırınlara benziyordu. Bazen iyi niyetli olsalar da kendisine Marius'tan söz eden ve "Torununuz nasıl, neler yapıyor?" şeklindeki can sıkıcı soruları yöneltenlere cevap vermek zorunda kalıyordu. Yaşlı burjuva bu soruları çok üzgünse içini çekerek, keyifli görünmek istiyorsa ceketinin koluna bir fiske atarak yanıtlıyordu. Sayın Baron Pontmercy bir duruşmada müvekkilini savunuyor. Yaşlı adam acı çekerken Marius halinden memnundu. Tüm iyi yüreklilerde olduğu gibi bahtsızlık kederi unutturmuştu. Monsieur Gillenormand'ı tatlı anılarla düşünse de babasına kötü davranan bir adamdan hiçbir şey istememek konusunda kararlıydı. Şimdi ilk zamanlardaki öfkesi yumuşamıştı. Ayrıca sıkıntı çekmekten ve bu sıkıntının devam etmesinden mutluydu. Bunlara babası için katlanıyor, sürdürdüğü hayatın katılığı hoşuna gidiyordu. Kendi kendine adeta sevinçle bu yaşadıklarının pek de önemi olmadığını, böyle bir kefareti ödemese babasına hem de böyle bir babaya karşı açıkça kayıtsızlığından dolayı daha ileride farklı bir şekilde cezalandırılacağını, babasının çektiği onca sıkıntıya karşı kendisinin refah içinde yaşamasının hiç de adil olmayacağını, zaten albayın kahramanlığının yanında kendi yoksulluğunun solda sıfır kaldığını, nihayet babasına yakınlaşmanın ve ona benzemenin tek yolunun onun düşmana karşı gösterdiği cesareti kendisinin de sefalete karşı göstermesi olduğunu ve albayın baronluk ünvanını kendisine yaraşır bir tarzda taşıyacak demekle bunu kastettiğini söylüyordu. Albayın yazdığı kağıt kaybolduğundan beri Marius onun sözlerini cebinde olmasa da yüreğinde taşıyordu. Üstelik dedesi onu evden kovduğunda henüz bir çocuktu. Şimdi bir yetişkin olduğunu hissediyordu. Sefaletin ona iyi geldiğini ısrarla tekrar edelim. Gençlikte yaşanan yoksulluk sınavının başarıyla atlatılmasının tüm iradeyi mücadeleye ve tüm ruhu bir esinlenişe yöneltmek gibi muhteşem bir yanı vardır. Yoksulluğun maddi yaşamın iğrençliğini tüm çıplaklığıyla ortaya koyması, ideal yaşama doğru tasvir edilmez hamleler yapılmasını sağlar. Zengin delikanlıların at yarışları, av, köpekler, enfiye, kumar, leziz yemekler ve bunlar gibi yüzlerce gösterişli ve sıradan eğlencesi, ruhunun sığ ve aşağılık yanlarının yüce ve incelikli yanlarının aleyhine gelişmesini sağlar.
Yoksul delikanlı ekmeğini kazanmak için emek harcar. Yemeğini yer. Yemeğini yedikten sonra kendisine düşlerinden başka bir şey kalmaz. Tanrı'nın bedava gösterilerine gider. Göğe, uzaya, yıldızlara, çiçeklere, çocuklara, içinde acı çektiği insanlığa, içinde parıldadığı yaratılışa bakar. İnsanlığa baktıkça ruhu, yaratılışa baktıkça Tanrı'yı görür. Hayaller kurdukça yüceldiğini, hayaller kurmaya devam ettikçe yüreğinin yumuşadığını hisseder. Bunalan insanın egoizminden, düşünen insanın merhametliliğine geçer. İçinde kendini bulmak ve herkese merhamet etmek gibi ulvi bir duygu patlaması yaşanır. Doğanın temiz yüreklere bol bol dağıttığı, katı yüreklere ise hiç vermediği onca mutluluk kaynağını düşünürken, kavrayışın milyoneri olarak paranın milyonerine acımaya başlar. Zihnine aydınlık doldukça yüreğindeki tüm nefret onu terk eder. Zaten bahtsız mıydı? Hayır. Genç bir adamın sefaleti asla sefillik değildir. Önümüze çıkan ilk genç ne kadar yoksul olursa olsun sağlığıyla, gücüyle, dimdik yürüyüşüyle, parlak gözleriyle, damarlarında deli gibi akan kanla, siyah saçlarıyla, körpe yanaklarıyla, pembe dudaklarıyla, beyaz dişleriyle, tertemiz soluğuyla yaşlı bir imparatoru her zaman kıskandırır. Üstelik her sabah ekmeğinin peşinde koşar ve elleri ekmek tutarken omurgası gururla doğrulur, beyni düşüncelerle dolar. İşi bittiğinde anlatılması mümkün olmayan kendinden geçişlerle mutluluğun hayallerine dalar. Ayakları acıların, engellerin, kaldırımların, dikenli dalların, bazen de çamurun içinde kalsa da başı aydınlıklarla çevrilidir. Ağırbaşlı, dingin, uysal, soğukkanlı, yetingen, iyi niyetlidir ve Tanrı'ya zenginlerde eksik olan emeğin özgürleştiriciliği ve düşüncenin saygınlaştırıcılığı gibi iki zenginliği kendisine bahşettiği için şükreder. İşte Marius bu aşamalardan geçmiş ama doğruyu söylemek gerekirse çubuğu biraz düşlere dalmaktan yana bükmüştü. Hayatını kazandığından emin olduğu gün yoksulluğun keyifli olduğuna inanıp çalışmaya ayıracağı vaktin çoğunu düşünmeye ayırarak olduğu yerde durmuştu. Bazen gününün tamamını tıpkı esrimenin ve içsel parıltının sessiz şehvetine dalıp gitmiş bir hayalperest gibi düşünerek geçiriyordu. Hayatını kol emeğine mümkün olduğunca az, zihinsel emeğe mümkün olduğunca fazla zaman ayıracak şekilde düzenlemiş, başka bir deyişle gerçek yaşam için birkaç saat harcayıp gününün geri kalanını sonsuz düşlere dalarak geçirmeye karar vermişti. Hiçbir şeyin eksik olmadığını sanarak, düşüncelere dalmanın bu şekilde sürdürülmesinin sonunun bir tür tembelliğe varabileceğini, yaşamının temel gereksinimlerini karşılamakla yetinerek çok erkenden mola verdiğini fark etmiyordu.
Bu atılgan ve verici kişilik için bunun geçici bir dönem olduğu ve kaderin kaçınılmaz karmaşalarının ilk şokuyla kendini toplayacağı kesindi. Bu arada avukat olmasına rağmen Gillenormand babanın sandığı gibi davalara girmiyor, küçük uzlaşmazlıklar için bile müvekkillerinin savunmasını yapmıyordu. Düşler savunmalara ağır basmıştı. Avukatlarla görüşmek, adliye sarayına gidip gelmek, davaların peşinde koşmak can sıkıcıydı. Bunlarla neden uğraşacaktı? Ekmeğini kazanmanın yolunu değiştirmek için hiçbir neden göremiyordu. Bu geleceği belirsiz kitapçıda çalışmak onun için güvenli bir iş haline gelmiş, bahsettiğimiz gibi orada az çalışarak kendine yeterli kazancı sağlamak imkanını bulmuştu. Adı sanıyorum Monsieur Magimel olan çalıştığı kitapçılardan biri ona kendi evine taşınmasını, düzenli bir iş karşılığında yılda 1500 frank ücret ödemeyi önermişti. Konforlu bir eve taşınmak, yılda 1500 frank kazanmak kuşkusuz çok iyi bir öneriydi. Ama özgürlüğünden vazgeçmek, bir göreve bağımlı olarak küçük bir işçi gibi çalışmak. Marius bu teklifi kabul ederse hem daha mükemmel hem daha berbat bir hayat süreceğini düşünüyordu. Refah içinde yaşarken saygınlığını kaybedecekti. Çirkin ve gülünç bir sıkıntıya dönüşecek, eksiksiz ve güzel bir felaketti. Bir körün tek gözüne kavuşmasına benziyordu. Öneriyi reddetti. Yalnız yaşayan Marius, her şeyin dışında kalmak konusundaki arzusu ve aynı zamanda biraz ürkütülmüş olmanın verdiği isteksizlikle Enjolras'ın önderliğini yürüttüğü gruba katılmamıştı. Dostlukları sürüyor, herkes gerektiğinde birbirine destek oluyordu. Ama hepsi buydu. Marius'un biri genç, Courfeyrac, diğeri yaşlı Monsieur Mabeuf olmak üzere iki dostu vardı. Yaşlı olana daha yakındı. Öncelikle içinde gerçekleşen devrimi, babasını tanımayı ve sevmeyi ona borçluydu. Gözümdeki perdeyi kaldırdı, diyordu. Kuşkusuz bu kilise mütevelli heyeti üyesi hayatında belirleyici olmuştu. Yine de Monsieur Mabeuf, Marius'un hayatındaki bu değişimde kaderin dingin, kendi halinde bir aracısı olmaktan öteye gidememişti. Marius'u taşınan bir mum gibi tesadüfen ve farkına varmadan aydınlatmış ama mumun işlevini yerine getirirken onu taşıyan kişi olamamıştı. Marius'un içindeki siyasi devrime gelince, Monsieur Mabeuf bu değişimi anlayacak, yönlendirecek, yönetecek kapasitede değildi. Daha sonra karşılaşacağımız için Monsieur Mabeuf hakkında biraz bilgi vermek yararlı olacak.